Arkadaşlar merhaba. Biraz rahatsızım ama yine de TATEN gelmiş, çekmesem olmazdı. Arkadaşlar videoları böyle paldır küldür çekemiyorum. Ben öyle bakmıyorum yani. Gidip rakamlara bakmıyorum. Onları alıyorum, yüzdelik yapıyorum, hesaplıyorum, kitaplıyorum. Bir hazırlık dönemi oluyor. Onun için böyle peş peşe çekmiyorum. Yani o hazırlık döneminden sonra para nereden gelmiş, kar nereden gelmiş ayrıntılara bakıyorum bazen. Bu nedenle böyle peş peşe açıklayamıyorum. Sizin de bazı istekleriniz oluyor. Onu da yerine getiremeyeceğim. Çünkü herkes bir şey istiyor. Bir şunu çek, bunu çek. Ben hangi birine yetişeyim arkadaşlar? Sıraya koyuyorum. Ya da önem sırası oluyor. Ona göre çekiyorum. Ben de isterim herkesin isteğini yerine getirmek, kimseyi kırmamak ama kusura bakmayın. Yazar diyorum zaten, yazıyorum onlara. Şunu çek, bunu çek diyenlere yazıyorum. Yani şöyle olmuş, böyle olmuş diye kabataslak ama dedim ya, ayrıntılı incelemem lazım arkadaşlar. Öyle basit değil. Ee, biliyorsunuz yani ben rakamlarla konuşmuyorum. Yüzdeliklerle konuştuğum için. Neyse arkadaşlar, bu konuyu uzatmayalım. Gelelim e, TATEN'in, Tatlıpınar Enerji'nin bilançosuna. Önce e, arkadaşlar etkinliklerden bahsedeceğiz. Sonra faaliyetlerden. Nakit döndürme süresi kısalmış. Tabii gayet normal arkadaşlar. Yeni halka arz olduğu için. Kasaya para girdiği için böyle bir şey normal. Net işletme sermayesinde şu an için sorun yok. O da normal. Net borç bir milyar dört yüz kırk bir milyon azalsa da hala beş yüz altmış iki milyon netle şirket borçlu arkadaşlar. Net yabancı para pozisyonu altı yüz kırk milyon eksi de, o da öz kaynaklarının yaklaşık yüzde yirmi dokuzuna tekabül ediyor. Bu da çok ciddi bir oran arkadaşlar. Yani ben olsam önce onu kapatırdım. Yani değil mi? Ya da tamamen o halka arzı biraz daha yüksek yapardım. Onu da bertaraf ederdim ama arkadaşımız yapmamış. Dolardaki yukarı yönlü bir hareket şirketi etkiler arkadaşlar, tamam mı? Yani etkiler yüzde yirmi dokuz ciddi bir paradır. Dolar bir yüzde on gitse şirkete en az yüzde üç dört etkiler. yüzde üç dört ciddi bir rakam arkadaşlar. Onu söyleyeyim size yani küçük gibi gözükmez. Öz kaynaklarının yüzde üç dördü yani, öyle söyleyeyim. O şekilde etkiler. Evet arkadaşlar, e, nakit akışında sorun yok arkadaşlar. Çeyreklikte herhangi bir yatırım da yok. E, bütün buradan bahsettikten sonra hasılat artışından bahsedeceğiz. Arkadaşlar buraya geçeyim ben çünkü şirket yeni olduğu için veriler yok. Öz kaynaktan başlayalım. Daha net olarak arkadaşlar yaptığım yazıyı okudunuz. Çalışmalar yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunu özellikle belirteyim.
Yani biz burada al sat tut söylemiyoruz. Şirketi bakıyoruz hangi kalemleri güçlü, hangi kalemleri zayıf. Bir önceki çeyrekle ölçüyoruz, bir yıl öncekiyle ölçüyoruz. Aradaki hem mevsimsellik var mı yok mu hem de bir yıl içerisinde hangi yolları kat etmiş ona bakıyoruz. Sonra gidip alternatif yatırım aracıyla kıyaslıyoruz. Eğer yat-, alternatif yatırım aracını geçmemişse biz onu pahalı olduğunu düşünüyoruz. Bu kadar basit yani. Yaptığın yatırım yanlış diyoruz. Çünkü amacımız para kazanmak arkadaşlar. Eğer beş altı yol varsa bunlardan birisi size çok para kazandırıyorsa o yolu tercih etmemiz lazım. O nedenle söylüyoruz yani. Derdimiz bu yani. Eğer bu da yenmişse e, o zaman yenmişse de ne diyoruz? Şirket alternatif getiri yenmiş değil mi? O zaman da devam ederiz elimizde varsa. Ya da yeni pozisyon açacaksak arkadaşlar o zaman da eğer alternatif getiri yenememişse o zaman fiyatın düşmesini bekleriz. Makul seviyede düşmesini bekleriz ki ondan sonra yeni hale gelince alırız. Bütün mesele burada arkadaşlar. Ee, ama fiyatın nereye gideceğini ben bilmem mümkün değil. Fiyatı arkadaşlar kim alıp satar? Trader alıp satar. Ama değeri değeri yatırımcı alıp satar arkadaşlar. Biz fiyat alıp satmıyoruz. Değer alıp satanla uğraşacağız. Başlayalım arkadaşlar. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde otuz bir nokta yetmiş bir hasılat yaparken şu anda yüzde on yediye düşmüş. Bir önceki çeyrek on dörtmüş. Dolayısıyla her iki çeyrekten ciddi oranda, ha, pardon, geçen senekinden ciddi oranda düşmüş. Bir öncekinden hafif biraz yukarı olmuş arkadaşlar. Her yüz liralık öz kaynaklarıyla ne kadar faaliyet kar elde etmiş? Geçen sene bu on beş elli dokuzmuş. Şu anda on iki seksen dokuza düşmüş. Bir önceki çeyrek yedi otuz dokuzmuş. Bu da geçen senekinden aşağıda, bir öncekinden yukarıda. Neden geçen seneki böyle olmuş? Çünkü geçen sene öz kaynaklar çok düşüktü. Yaptığı kar görünüyordu arkadaşlar. Şimdi öz kaynakları bedeliyle e, yükseldiği için maalesef böyle bir şey çıkıyor. Net kâra baktığımızda geçen yıl net kar her yüz liralık öz kaynağına karşı yirmi dokuz nokta seksen iki net kar yaparken şu anda on nokta altmış yapmış. Bir önceki çeyrekte zarar etmiş zaten üç nokta kırk dört. Dolayısıyla bu geçen senekinden bir hayli düşük ama bir öncekinden zarardan kâra geçmiş. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyüme. Geçen sene bu zamanlar arkadaşlar yüzde yirmi iki nokta otuz sekiz büyürken şu anda dört nokta yetmiş sekiz oranda küçülmüş. Bir önceki çeyrekte otuz iki altmış ikiymiş. Bu her iki çeyrekten bırakın çok ciddi oranda bir düşüş var. Peki siz Fintables'e bakınca arkadaşlar ne görüyorsunuz bir Twitter'da? yüzde kırk yedi öz kaynak büyümesi görüyorsunuz değil mi? Evet, doğrudur. Şimdi arkadaşlar sorun şurada.
yedi yüz seksen dokuz milyon yedi yüz elli bin liralık halka arzı var değil mi? Bir önceki çeyrek. Bu kadar halka arz olmuş. O parayı çıkartırsak, ondan sonra öz kaynaklarını hesaplarsak yüzde kırk yedi büyümediğini, aslında küçüldüğünü, dört nokta yetmiş sekiz küçüldüğünü görürüz. Şimdi bu nedenle böyle açıkladığım zaman size saçma gibi geliyor değil mi? Ama ben ne diyorum? Baştan beri diyorum ki ben öz kaynaklar saf haliyle ne kadar büyümüş size onu anlatmaya çalışıyorum. Bunun için de bedelli, bedelsiz, tahsisli, halka arz, e, sevgili arkadaşlar, bütün bunların hepsini bütün bunların hepsini bertaraf ediyorum. Bedelsiz dedim de yanlış oldu. Yani bedelli, tahsisli, sermaye avansı, halka arz, tamam mı? Bütün bunları şirketten geri çıkartıyorum. Ondan sonra hesaplıyorum. Ondan sonra hesaplayınca bak çeyreksel olarak bende küçülmüş, Fintables'te yüzde kırk yedi büyümüş olur değil mi? Niye? Çünkü o büyüme zaten sizin paranız arkadaşlar. Siz almadınız mı halka arz parasını? He, o büyüdüyse sizin paranız. Siz paranızla büyüttünüz onu. Kendisi çalışarak büyütmedi. İşte bunu anlamak için ben bu yönteme başvuruyorum. Gerçekten ne kadar büyümüş? Tamam mı? Gerçek anlamda büyümemiş arkadaşlar. Küçülmüş. Bunu unutmayın. En azından ben böyle bakıyorum olaya. Bana göre küçülmüş. Ama sen halka arzda topladığın parayı sayarsan o da senin bileceğin iş. Evet. Gelelim yıllık öz kaynak büyümesine. Arkadaşlar yıllık e, veriler yeni olduğu için tam veri yok. Ama iki bin yirmi iki on ikide yıllık yüzde iki yüz yirmi dört büyümüş. iki bin yirmi iki altıda bir önceki çeyrek yıllık yüzde yüz iki büyümüş. Oradan buradan paldır küldür düşerek yüzde elli yedi elli dokuza gelmiş. Değil mi? Yıllık olarak. Bak iki yüz yirmi dört lira elli yedi lira. yüz iki lira elli yedi. Bayağı ciddi oranda e, büyümede sıkıntı var. Peki halka arzdaki ilk fiyat neymiş arkadaşlar? yirmi dört yetmiş dörtmüş tatenimiz. Ee, oradan bu yana öz kaynaklar ne kadar büyümüş, fiyat ne kadar gitmiş ölçemiyoruz. Çünkü böyle bir ölçümüz yok. O tarihte bunun fiyatı yok. Daha sonra çıkar bu. Ee, biraz daha düşerse arkadaşlar. Halka açıklık oranı yirmi beş iyi bir rakam. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri dört elli altıymış. İşte şu yirmi dört var ya. O zamanki olan orandı. Şu anda beş yirmiye yükselmiş arkadaşlar. Ee, yabancı paranın öz kaynakları etkisi sıfır seksen üç ama dolar bir yere gitmedi. Dolar giderse yüzde üç beş seviyesine çıkabilir. Bu da ciddi bir orandır arkadaşlar. Hissenin zirve fiyatı seksen beşmiş. Hay maşallah. Şimdi gelmiş kırk bir elli ikiye. Yatırımcı oradan alan yatırımcı ciddi oranda yüzde elli bir nokta on beş zararda.
Maalesef arkadaşlar bizim insanlarımız böyle. Yani halka arz fiyatının doğru olup olmadığı bile tartışma konusu olan hisseleri alıp halka arz fiyatının dört katına götürebiliyorlar. Ondan sonra da oradan garip kuraba alınca da çok büyük oranda darbe yiyor. Uzun vadeli yatırımcı oluyor daha doğrusu işte. Ne kadar uzun onu da bilmiyorum. Bu arkadaşlarımız. Sıkıntı arkadaşlar ya, böyle bir şey olabilir mi yani? Bu bir şirket üç ayda e, yani yirmi dörtten kırk sekize çıktığını düşünürsek. Ya üç ayda yüzde yüz kazanan e, bir şirket var mı arkadaşlar ya? üç ayda yıllık ne yapar biliyor musun? yüzde dört yüz yapar. Ya kafayı mı yediniz siz? Böyle bir şey var mı? Ama fiyat yirmi dört liradan geliyor, onu alıyorsunuz. O da doğru olmadı tartışmasız. Alıp götürüyorsunuz dört kat, beş kat, on kat. Ya yapmayın. Halka arza girdiniz. Ben girmeyin demiyorum. Girdiniz, aldınız yüzde yüz, yüzde yüz elli. Neyse sabrınız. Aldınız çıktınız. Ondan sonra gidip yüksek yerlerde paranızın çoğuyla girmeyin. Kurban oldum. Bak zarar edersiniz adamı. Mahvederler ya. Neyse arkadaşlar. F K doksan dört on beş piyasa değeri, defter değeri beş yirmi, fiyat bölü hisse başı öz kaynakta yirmi iki olmuş. Ay maşallah. Evet, defter değerimiz yedi seksen dokuz. Bu büyümeyle kaç yılda kendisini amorti eder? üç altmış dokuz, yani kırk üç ayda. Siz buna kırk bir lira vererek kırk üç ay sonraki öz kaynağını şimdiden almaya razısınız arkadaşlar. Bu bu demek. Ben buna hava parası diyorum. Ne kadar hava parası vereceğin sana bağlı arkadaşlar. Evet, gelelim alternatif yatırımla karşılaştırmaya. Defter değerimiz neydi? yedi doksan sekiz. Bunu biz yüzde elli yedi nokta elli dokuz yani yıllık büyümeyle çoğaltırsak bir yıl sonra kazancımız dört altmış olacak. Bu şirketin ortağı olarak öz kaynaktan dolayı. Ama biz buna ne veriyoruz arkadaşlar? kırk bir lira elli iki kuruş veriyoruz değil mi? yedi lira vermiyoruz. kırk iki lira elli kuruş, elli iki kuruşu yüzde kırk dörtten faizi yatırsan on sekiz lira yirmi yedi kuruş. Yine kırk bir elli ikiyi yağ, şeker, tuz alırsan enflasyondan kaynaklanan da yirmi iki lira altmış iki kuruş bir kazancın olacak. Dolayısıyla şu anda alternatif getiri şirketin getirisinin kaç katı arkadaşlar? dört doksan iki, yani beş katı. Yani bir yerde bir liralık kazanç var. Sizin kırk iki, kırk bir lira elli iki kuruşunuz var. Bir yerde bir liralık diyelim ki atıyorum. Yani kazanç var. Bir yerde de beş liralık kazanç var. Siz hangisini tercih etmelisiniz arkadaşlar? Tabii ki size çok olanı, çok vereni tercih etmelisiniz değil mi? Çok kazandıran. İşte çok kazandıran şu anda şirket değil, enflasyon. Hatta faiz bile şirketin getirisinin dört katı değil mi? dört katından fazla hatta. Değil mi? dört buçuk, e, dört katıymış. dört katı diyelim. Bak. Değil mi? Sen faize yatırırsan kırk bir lira elli iki kuruşu gel-, gelecek sene garanti hiç başını ağrımadan on sekiz lira para kazanacaksın. Bu şirkette fiyat giderse kazanacaksın. Ama fiyat her zaman böyle gider mi? Gitseydi zaten seksen beşten E, birdenbire kırk bire düşmezdi. bin altı yüze giderdi. Yani yüz altmışa giderdi. <laughs> Böyle komik bir şey olur mu? Olmaz arkadaşlar. Değil mi? Fiyatlar böyle zıvanadan çıkar. Ondan sonra aşağı düşer. Oradaki gariban arkadaşımız da uzun vadeli yatırımcı olur. Öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar. E, şimdi fiyat yarın buradan kırk bir elli ikiden yukarı giderse ya gidebilir. Ben bunu anlatmaya çalışmıyorum arkadaşlar. Fiyat kırk bir elli ikiden e, efendime söyleyeyim yüze gider, beş yüze gider. Bunu anlatmaya çalışmıyorum ki. Buna piyasa karar verecek arkadaşlar. Piyasa ve şarlatanlar. Şarlatan dediğimde Telegram, Telegram orada burada örgütlenip gariban parasını nasıl alırız diye e, çalışmaya yürütenlere ben şarlatan diyorum onlara. Onlar karar verecek veyahut da piyasa kendisi karar verecek. Ama değere kim karar verir? Değere yatırımcı karar verir, yatırımcı. Gerçek yatırımcı neyi, niçin aldığını bilir. Gerçek yatırımcı alternatif yatırım araçlarını ölçer, parasını nerede çok doğuracaksa oraya yatırır. Sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bu, ha şöyle desek, desek ki elli yedi elli dokuz büyüme az bir büyüme mi? Enflasyon üstünde büyüme değil mi? Aslında normalde güzel bir büyüme. Mesela ama şirketin e, büyümesinde değil ki. Ya defter değeri büyüme fiyat, fiyat ilişkisi kopuk abi. Değil mi? Yani bu büyümeye yüzde elli yedi büyümeye defter değerinin beş yirmi katı verilir mi abi? Akıl var, mantık var ya, kafa var yani. <laughs> Yani verilmez ki. Defter değerinin beş katını vermek şirketin yıllıkla yıllık beş yüz büyümesi demek ya. Ya matematik biliyorsanız, bilmiyorsanız gidin bir matematikçiye bakın bakayım. Ne demek o? Şimdi burada denge de yok. Denge olması için ya dediğim gibi bu sekiz lira defter değeri yedi doksan sekiz, ben sekiz lira diyeyim. kırk lira ulaşması için yüzde beş yüz büyümesi lazım arkadaşlar. yüzde beş yüz büyüyeceğini düşünüyorsanız problem yok. Veyahut da fiyat öyle bir noktaya gelecek ki kazancı o parayı faize yatırdığında dört altmışın altına gelecek. Mesela on liraya verdiğinizi düşünün. on liranın faizi ne yapar? dört lira kırk dört değil mi? dört lira kırk kuruş yapar. O zaman yenmiş olur bak değil mi? O zaman şirket cazip hale gelir. dört altmış dört kırk dörtten büyük deriz. O zaman olur işte. Değil mi? Arkadaşlar ne anlatmak istediğimi umarım anladınız. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olup bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.